Ödüm kopuyor ağzımdan kaçıracağım da sana Yılmaz diyeceğim diye.
Aman kaçmasın Züleyha, herkes bizi kardeş sanıyor.
Biliyorum ama dayanması çok zor Yılmaz. Sevdiğim adama abi demeye yüreğim dayanmıyor.
Sen onu bir de bana sor. Sana bacımmışsın gibi bakmak o kadar kolay mı?
O Gülten denen kız da dibinde görünce iyice sinirlerim bozuluyor. Yılmaz benim abim değil, sevdiğim diye haykırmak istiyorum.
Ne oluyor?
Çiftlikte bir şey mi oluyor acaba?
Bilmem.
Ya yokluğumuzu fark ettilerse?
Nereden fark edecekler Züleyha? Şimdi anlarız.
Nereye gidiyorsun?
Züleyha sen çiftliğe geri dön, kimse görmesin hadi.
Yalnız gitme.
Git hadi Züleyha çabuk.
Hamine dur gitme.
Ya büyük hanıma haber verdiniz mi? Aman bir durun hele ya, bir durun hele ya. Ya büyük hanım geliyor.
Buldunuz mu?
Büyük hanım. Hamine burada.
Anne!
Şöyle açın.
Anne! Anne!
Büyük hanım ben şimdi oradan aldım Hamine'yi.
Anne! Dur! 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 Yapma! Dur! Allah'ım! Anne! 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 Dur! Anneciğim anne! Anne! Yılmaz! Anne! Tut, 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 sıkı tut. Sıkı tut Yılmaz. Allah aşkına. Tut.
Böyle gel.
Hay Allah. Yardım edin çocuklar.
Gel böyle.
Aman aman dur, kafasını çarpmayın yavaş. Allah'ım çok şükür. Yavaş, yavaş. Allah'ım yavaş yatın. Yavaş. Nefes alıyor mu? Ha? Allah'ım sen bize yardım et yarabbim. Dur çekilin, çekilin üstünü örteyim. Çekilin, çekil. Tamam canım, tamam. Tamam anne. İyi misin? Hadi kaldır. Hadi yavaş, yavaş, yavaş. Hadi. Çekil, çekil, çekil.
Yumul yumul soğutmadan hadi. Soğutmadan. Evet.
Fehmi de geleceğim demişti.
Nereye gelir ya? Hanımı canına okur.
Sen de hemen harcadın adamı. Adamın karısı hamile, bugün yarın doğuracak. Belki yanından ayrılmak istememiştir.
Sanki karısı doğurmasa gelecek. <laughs> Fehmi kılıbık oğlum, bildiğin kılıbık ya.
E bana ekmek yok mu?
Ya al. Oo aga pikabı unuttuk ya. Müziksiz olur mu ya? Durmuş oğlum. Durmuş.
Buyurun Cengaver Bey.
Pikabı getir. Yasemin Hanım'ın da plaklarını unutma. Hadi.
Tabii.
Filiz gelmiş Adana'ya.
Annem İngiltere'de tedavi görmüş. Hamile kalmış dedi.
Hayırlısı olsun. Keşke o tedavisiz evliyken cevap verseydi diyeceğim de.
Vardır her şeyde bir hayır. Böylesi daha iyi oldu. Çocuk olsa hiç ayrılamayacaktık.
O da doğru ya. Mesut değilsen evlilik cehennem azabı.
İyi misin anneciğim? Tamam tamam hemen ısınacaksın. Züleyha koş kızım battaniye hazırla. Gaffur insanlara söyle gelmesinler artık sağ olsunlar.
Yenge, ay şimdi duydum. Neredeymiş Hamine?
Yaşarlara dikkat edin ha.
Ne olmuş Hamine'ye Gaffur?
Kanala düştü.
Kanala mı düşmüş? Ne işi varmış kanalda, gece gece ateş mi basmış?
Yani almış başını gitmiş işte Şermin Hanım. Aklı yerinde mi zavallının?
İyi kurtarmışsınız vallahi. Sen mi kurtardın?
Yılmaz kurtardı.
Yılmaz kim?
Demir Bey'in şoförü yok mu? Görecektiniz Şermin Hanım. Yunus gibi atladı suya. Tek eliyle tuttuğu gibi çıkardı vallahi.
Bak sen. Aferin, yiğit çocukmuş.
Kızım senin işin gücün yok mu? He? Hadi yürü. Hava soğuk zaten. Çık.
Neyse hadi geçmiş olsun. İyi mi şimdi, nasıl?
İyi, iyi. Ama ödümüz koptu yani. Neyse iyi akşamlar. Ben bir bakayım.
Hadi iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ne olmuş ya? Kaynıyor ortalık. Ne bu böyle?
Haminne kanala düşmüş.
Kanala mı düşmüş?
Hı. Boğuluyormuş neredeyse.
Ben bir bakayım.
Ay iyiymiş, iyiymiş. Bakıp ne yapacaksın? Yürü hadi. Allah'ım buna. Herkesin başına dert. Bıraksaydılar da su alıp götürüverseydi.
Ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu senin? Can bu be can.
Aman cansa can. Yaşayacağını yaşadı işte. Daha ne kadar yaşayacak?
Tamam tamam canım, tamam tamam canım.
Büyük Hanım Sabahattin Bey'i çağırayım mı yardım için?
Yok yok, bir bakalım belki sonra gerekirse. Tamam canım, tamam.
Büyük hanım, yardım edecek bir şey var mı?
Hayır yok, çık çık saniye, çık kızım, kalabalık yapma, çık. Tamam tamam, üşüdün anneciğim. Tamam canım, tamam. Tamam. Çok ıslaksın anneciğim, dur dur dur.
Büyük Hanım, ben de bir işiniz yoksa ben çıkıyorum.
Tamam oğlum.
Abi. Üstünü değiştir hemen.
Aa, Yılmaz. Teşekkür ederim oğlum, sağ ol.
Önemli değil, sağ ol.
Tamam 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 canım, tamam.
Ne oldu? Ne o surat?
Elinin körü oldu. Yiyemeyeceğin otun başına geçmesen olmazdı değil mi? Duramadın. Duramadın. Sayende Yılmaz Efendi kahraman kesildi başımıza.
Ya sussana Saniye.
Ne susacağım be, ne susacağım? Züleyha ile ikisi iki taraftan büyük hanımı kuşatsın. Sen de böyle kapı önlerinde yanaşma gibi bekle.
Kadın sus. Vallahi bak seni burada ayağımın altına alırım ha Saniye.
Al lan al. Al. Al durma. Budala. Dua et. Hamine hastalanıp yataklara düşmesin. Yoksa büyük hanım senden bilir görürsün. Salak.
Kahraman mı oldun başımıza? Hı? Bir Hamine'yi kurtardın diye buraların ağası mı kesildi?
Gaffur git işine, gece gece canımı sıkma benim.
Gitmezsem ne olur? Neredeydin sen? Biz haldır haldır Haminne ararken sen yoktun ortada. Neredeydin? Cevap versene. Uyuyordun değil mi kanalın orada? Bir uyandın, ortalık birbirine karışmış. Atladın suya. Oh! Bizim ter akarken sen kısa yoldan tabii.
Senin derdin ne?
Ucuz kahramansın. Ucuz. Ucuz kahraman.
Sen pahalı kahraman ol Gaffur.
Kendini bir sanıyorsun ama göstereceğim sana gününü. Aha, buraya yazıyorum. Eninde sonunda elime düşeceksin Yılmaz.
Elinden geleni ardına koyarsan en adi şerefsizsin Gaffur.